Merhaba kuzucuklarım. Şimdi test 3, sayfa 126 ve 127 artı 1 soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuz bir tablo verilmiş. Tabloda kız ve erkek öğrencilerin roman, hikaye ve şiir sevdikleri oranlar verilmiş, değerler verilmiş sayıca. Birinci soru, roman okumayı seven kaç öğrenci vardır diyor kız öğrenci olarak. Bakıyorum hem roman hem de kız kesiştikleri yer nereyi gösteriyor? 42'yi gösteriyor. İkinci sorumuz, hikaye okumayı seven erkek öğrenci sayımız 36. Hikaye okumayı seven kız öğrenci sayımız 30. Kaç fazladır diyor. Yani neyi soruyor? Aralarındaki farkı soruyor arkadaşlar. O halde ne diyeceğiz? 36 eksi 30'dan cevabımız 6'dır diyeceğiz. Şöyle tablomuzu temizleyeyim. Bir sonraki sorumuz 3. sorudayız. Şiir okumayı seven toplam öğrenci sayısını soruyor. Şiir 18 tane erkek, 6 da kız olmak üzere 24 kişidir diyorum. Burada 6. sınıfta toplam kaç erkek öğrenci var diye soruyor. Yani şu grubu toplamamız gerekiyor. Toplarsak ne gelir arkadaşlar? 10, 16, elde var 1 dedik. 66'dır cevabımız diyorum. Evet, 5. sorudayız. Bununla ilgili son sorumuz. Toplam öğrenci sayısını soruyor arkadaşlar. 66 burada vardı. Kızları da toplarsak ne yapar? 78 yapar. İkisinin toplamını soruyor arkadaşlar. 144'tür diyorum. Evet, tablo ile ilgili sorularımız bu kadardı. 6. soruda bir sütun grafiği vermiş arkadaşlar. Sütun grafiğinde 7 tane öğrencinin pazar günü televizyon izleme süreleri verilmiş ve buna göre neyi arıyoruz? Doğru olanı arıyoruz. En çok televizyon izleyen Burak mıdır diye bakıyorum. En çok 3,5 saatlik bir izlenim var. O da Cem arkadaşlar. Yani değil. En az televizyon izleyen Veli'dir. En az değerimize bakıyorum burada. Ali ve Burak gibi gözüküyor. Bir değeriyle. Veli demiş, yanlış demiş. C şıkkına bakalım. Cem Can'dan daha mı fazla izlemiş? Cem 3,5 saat, Can 2,5 saat izlediğine göre doğrudur deyip cevabımız Ceyhan'dır diyorum. 7. sorudayız. Yaşları toplamı 504 olan 36 kişilik sınıfın yaş ortalamasını sormuş. Ortalama neye eşitti arkadaşlar? Aritmetik ortalama eşittir. Verilerin toplamı bölü veri sayısıydı.
O halde bakalım, yaşları toplamı zaten verilmiş mi? Evet. Yani bunun kaç olduğunu biliyoruz zaten. 504 olduğunu biliyorum. Pekala, kaç kişi var? 36 kişi var. Yani 504 bölü 36 yapacağız. O da ne gelmiş arkadaşlar? 14'müş diyorum. İstiyorsanız sizinle birlikte çözelim. 36 dedim. Bir kere var. Çıkardık 4. 144'ün içerisinde 4 kere var dedim. Tamam. Evet. 8. sorudayız. 8. soru oldukça uzun bir sütun grafiği arkadaşlar. Elimizdeki tabloya baktığımızda 5 günlük soru çözümüne ait bir tablo verilmiş. Benden bunun hangi grafiğe ait olduğu soruluyor. Şimdi pazartesi 120'yi göstermek zorunda. A şıkkına baktığınız zaman pazartesi 100'ü gösterdiği için eledim arkadaşlar. B, C ve D'ye baktığınız zaman şöyle bir üzerini temizleyeyim. B 120, C 120, D de 120 olduğu için bu üç şıkkımda olabilir. Çarşamba 160 olanı arıyorum. Çarşamba günü B 160 olur. Çarşamba C 160 olur. Ancak D 160 değil, olmaz. Elimde iki şık kaldı. Yani ya B ya C üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Perşembe günü 140'ı arıyorum. Şuradan gözüküyor. Perşembe B şıkkı 80'i gösterdiği için cevabımız ne diyorum? Ceyhan'dır diyorum. Evet. 9. sorudayız arkadaşlar. Yine bir sütun grafiğimiz var. 3 soruyu kalan pardon 4 soruyu buna göre de cevaplandıralım. 5 dersten aldığı notlar verilmiş. En yüksek notu soruyor Tekin'in aldığı. En yüksek 100 var. O da hangi dersten arkadaşlar? Tabii ki matematikten diyorum. Tablomu, pardon grafiğimi tekrardan geri alıyorum. Çünkü buna göre çözeceğiz diğerlerinde. En düşük notu hangi dersten almış diye soruyor. Bakıyorum, en düşük 55 almış. Fenden almış. Fatma hocam, buradan sana sesleniyorum. Bu Tekin öğrencimize bir destek çıkınız diyorum. Evet. 11. sorudayız. İngilizceden aldığı not sosyal bilgilerden kaç fazladır diye sormuş. İngilizceden bu arkadaş kaç almış arkadaşlar? 92 almış. Sosyalden kaç almış? 78 almış. Çıkardığımızda ne geliyor? 14 geliyor diyorum.
Evet. 12. soru bunun son sorusu arkadaşlar. Açıklığı sormuş. Açıklık neydi? Şuradaki tanımı kaldırdığım zaman açıklığı vermemişiz. Hemen açıklık verelim. Neydi? En büyük değerden en küçük değeri ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz arkadaşlar. O halde bizim en büyük değerimiz kaç? 100. En küçük değerimiz 55. 100 eksi 55'ten pardon 100 eksi 55'ten 45'tir diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 13. sorudayız. 13. soru çok orijinal bir soru. Bu tarz sorularda yorumlarken zorlanıyorsunuz. O yüzden iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Birlikte başlayalım. Önce bir okuyalım soruyu. Önce koyu yere bakacağım ama buna göre geriye kalan 7 kişinin yaş ortalaması ile ilgili hangisi doğrudur? Yani değişir, değişmez, azalır gibi yorum yapacağız. Öncelikli olarak başlangıçtaki yaş ortalamamız kaç? Başlangıçta başlangıç ortalamamız 21. Evet, biz buna göre şimdi bulduğumuz değere göre 21'e göre kıyaslama yapacağız. Elimizde 10 kişi var. Arkadaşlar ortalama verildiyse tekrar tekrar söylüyorum, toplama geçmek zorundasınız. Yani bu 10 kişinin yaşları toplamı kaç? Toplam neye eşitti? Veri sayısı ile aritmetik ortalamanın çarpımıydı. O halde elimdeki veri sayısı 10 kişi. Yaşları ortalaması 21. Demek ki elimdeki 10 kişinin yaşları toplamı 210. 10 kişilik bir grupsunuz. Hepinizin toplamı 210. Ve yaşları 18, 20 ve 25 olan 3 arkadaşınız azalır giderse sizin ne yapar yaş toplamınız? Bunların gittiği kadar ne yapar? Azalır. O halde bunların toplamına baktığımız zaman kaç geliyor arkadaşlar? 63. Toplamınız 210'du. Toplamları 63 olan 3 kişi ayrıldı. Ne kaldı arkadaşlar? 147. Artık kaç kişisiniz? 7 kişisiniz. Sizin ortalamanızı bulabilmem için kaça bölüyorum? 7'ye bölüyorum. 14'ün içerisinde 7 2 kere var. 21. Başlangıçta 21'di. Şimdi de 21. Son durumda da 21. O halde cevabımız ne arkadaşlar? Ortalamamız değişmez. 14. sorudayım. Soruyu okuduğunuz zaman arkadaşlar Özgür'ün matematikten birinci ve ikinci yazılılarda aldığı notlar verilmiş. Üçüncüyü soruyor. Pekala, ortalaması kelimesi geçiyor mu? Evet. Ortalama varsa neye geçeceksiniz muhakkak arkadaşlar? Toplama geçeceksiniz. Peki toplamı ben nasıl buluyordum? Veri sayısı ile Ne yapıyorduk? Aritmetik ortalamayı çarpıyorduk. Veri sayımız kaç arkadaşlar? 1 yazılı, 2 yazılı, 3 yazılı. Yani 3 tane yazılı notum var. Peki bunların aritmetik ortalaması kaç olsun demiş? 78 olsun demiş. Demek ki benim 3 yazılımın toplamı ne olmak zorunda? 78 çarpı 3'ten 234 olmak zorunda. Var mı buraya kadar bir problem? Umarım yoktur. Evet. Bu kısmı anlamanız için biraz zaman vereyim istiyorsanız. Devam edelim. Pekala, siz birinci yazılı notunuzu ve ikinci yazılı notunuzu biliyor musunuz? Evet. Ve üçüncü yazılınız da dahil olmak üzere toplamınız kaç olmak zorunda? 234 olmak zorunda. O halde şu grubu topladığım zaman ne geliyor arkadaşlar? 138 ile neyi toplarsam 234 eder sorusunun cevabını nasıl buluyoruz? 234'ten 138'i çıkartıyorum. Ne gelir arkadaşlar o halde? Cevabımız 96'dır diyorum. Anlamadığınız yer olursa lütfen arkadaşlar özelden dönün. Hocam şu kısmı siz anlattınız ama ben anlamadım deyin. Veya videoyu bir kez daha dinleyin. Yani bu çok büyük bir avantaj aslında. Videolu çözüm. Kıymetini bilin. Basit almayın. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Okul ortamındaymışız gibi dinleyin. Anlamadım dediğinizde tekrar anlatıyoruz. Anlamadım dediğiniz için videoyu birazcık geri sardırın. Tekrar dinleyin, tekrar dinleyin. Rica ediyorum. Birbirimizi görmüyoruz ama kalplerimiz bir. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz yani. Evet, 15. sorudayız. Bu kadar sevgi sözcüklerinden sonra. 26 kişilik bir sınıf var. Matematik dersten aldığı notlar görülmüş. Sizin yaptığınız hata şu. Şuradaki değerleri topluyorsunuz ve sonuca ulaştık zannediyorsunuz. Hayır arkadaşım. Aritmetik ortalama demek bunların toplamı demek. Yani 8 kişi 90 almış. Demek ki bu 8 kişinin toplamı 720. 5 kişi 88 almış. Demek ki bunların toplamı 440. 6 kişi 44 almış. Demek ki bunların toplamı 264. 7 kişi 60 almış. Demek ki bunların toplamı 420. Yani sizin toplam, hani aritmetik ortalama dediğimiz şey toplam bölü sayıydı ya. O halde toplamımız kaç geldi arkadaşlar? Bunların toplamı. Burayı toplarsanız arkadaşlar 1844 ediyor. Peki siz kaç kişisiniz?
26 kişisiniz. Hemen şurada sizinle birlikte 1844'ü 26'ya bölelim arkadaşlar. 18'in içerisinde yok, 184'ün içerisinde 7 kere var diyorum. 6 kere 7 42, elde var 4. 7 kere 2 14, 4 daha 18, çıkardım 2 0. Bu 4'ü buraya dikkat lütfen bölme seven arkadaşlarım. Bu 4'ü aşağıya indirdim. 4'ün içerisinde yani 24'ün içerisinde var mı? Yok. Sayıyı indirdikten sonra yok diyorsanız buraya bir 0 koymak zorundasınız. Ve biz bu sene yoku öğrendik mi? Hayır. Yok dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Bunun içerisinde yok deyip buraya bir virgül atıyorum. Ve buraya da bir 0 ilave ediyorum. 240'ın içerisinde 9 kere var diyorum. 6 kere 9 54, elde var 5. 9 kere 2 18, 5 daha 23. Bu şekilde devam ediyor. Doğru mu? Elimdeki soruda zaten bunun nesini soruyor arkadaşlar? Yaklaşık değerini soruyor. Ondalık sayılarda yuvarlamayı öğrendik mi? Evet. Birler basamağına göre yuvarlayacağım. Sağındaki sayı 5 ve 5'ten büyükse burayı ne yapacak arkadaşlar? 1 arttıracak. Yani kaça yuvarlanacak? 71'e yuvarlanacak diyorum. 16. sorudayız. Birlikte devam ediyorum. Mehmet pazar günü Türkçeden, matematikten, fenden ve sosyalden sorular çözmüş. Bunların nesini soruyor? Aritmetik ortalamasını soruyor. O halde hepsini topluyorum. 120, 180, 145, 151. Kaç tane branş var? 4. Pekala. Bunların toplamı arkadaşlar 596 geliyor. 596'yı da neye bölmem isteniyor? 4'e bölmem isteniyor. Gelin birlikte bölelim. Bölme seven arkadaşlarım için yapıyorum bunu. Bir kere var. 4 kere var. 9 kere var. Cevabımızın 149 geldiğini herhalde herkes gördü. Evet arkadaşlar, 17. sorudayım. Yorumlama sorusu. Bir sütun grafiği verilmiş. Gayet kolay. Gül teyzenin 7 gün boyunca sattığı patlıcan miktarlarını gösteriyor. En çok patlıcanı pazar günü mü satmış? Evet, dakika 1 gol 1. Yanlış. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde diğer soruma geçmek istiyorum. İstiyorsanız diğerlerin neden olmadığını, doğruluğunu gösterelim de. En az patlıcanı çarşamba günü mü satmış? Evet, en az 100 satmış. Doğru. Cuma günü cumartesi gününden 10 fazla mı satmış? Cuma günü Kaç satmış arkadaşlar? 115 satmış. Cumartesi ise 105 satmış. Aralarındaki fark 10. Toplam 795 midir diyor. Arkadaşlar teker teker pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma toplarsanız pazara kadar 795 geldiğini göreceksiniz diyorum. Ve son sorumuza geçiyorum. 4 kişilik bir grubun yaş ortalaması 24'tür. Ortalama verilmiş mi? Evet. Ortalama varsa neye geçeceğiz? Toplama. Toplam neydi? Veri sayısıyla, değil mi? Yani 4 kişi, aritmetik ortalama 24. Bunların çarpımı 96. Bu gruba bir kişi daha katılırsa artık 5 kişiler mi? Evet. Yaş ortalaması 21. O halde bu 5 kişinin toplamı ne diye bakıyorum. Bu 4 kişinin de arkadaşlar. Bu 5 kişinin toplamı. Elimde 5 kişi var. Ve artık yeni ortalamamız 21. Yani 105. Kaç kişi kimin geldiğini, kaç yaşındaki kişinin geldiğini ne yapacağım? 105'ten 96'yı çıkartacağım. Anlaşılmayan bir yer. Her zaman toplama geçin arkadaşlar. Önce 4 kişilik grubun yaş toplamını buldum. Sonra 5 kişilik grubun yaş toplamını buldum. Kimin katıldığına ne yaptım? Buna göre karar verdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz ve özleniyorsunuz.